Anne ne yapıyorsun?
Ne yapayım kızım, dua ediyorum.
Hmm, benim de içim bir tuhaf. Onu öyle yerde yatarken gördüm ya. Anne, Defne böyle bir şeyi sence niye yapmış olabilir? Öyle bakma anne, bir kutu ilaç yutmuş. Böyle bir şey yaptığına göre geçerli bir nedeni var demek ki. Demek ki büyük bir derdi var.
Şükran, şimdi sual sorulacak zaman değil. Allah'ın aşkına dua edelim de kötü bir şey olmasın.
Bir yandan da aklım bebekte. İnşallah bir şey olmaz.
İnşallah. İnşallah.
Ne dedi doktor oğlum?
Gereken her şey yapılıyor dedi.
Allah'ım sen bize yardım et ne olur.
Nasıl oldu bu iş anne?
Ben de bilmiyorum oğlum. Şükran bulmuş Defne'yi.
Ya sorma. İşte biz Aysel, Gülsüm üçümüz falan e, bebek odasına bakalım dedik. Sonra bir baktık oda darmadağın.
Bebek odası.
Hı hı. Böyle her yer her yerdeydi. Eşyalar etrafa fırlatılmıştı. Defne yapmıştı herhalde. Sonra ben de dedim ki gidip bir kıza bakayım dedim. Sonra sizin odaya çıktım. Baktım Defne yerde yatıyor. Benim elim ayağım dolaştı tabii. Annemi çağırdım. Ambulansı aradık. Yola çıktık. Şimdi buradayız. Böyle yani.
Gene verilmiş sadakamız varmış oğlum. Ya Şükran bulmasaydı Defne'yi, hiçbirimizin haberi olmayacaktı. Belki de çok geç kalacaktık. Ey Allah muhafaza.
Bulduğunuzda baygın mıydı? Bir şey söyleyebildi mi?
Baygın da hiçbir şey söylemedi. Kahraman, sence Defne neden böyle bir şey yaptı? Yani sen sonuçta kocasısın, biliyorsundur. Yani geçerli bir sebebi olmalı herhalde, değil mi?
Şükran, şimdi bunları konuşmanın sırası mı? Daha sonra konuşuruz. Allah'ın izniyle bir kurtulsun da kızımız.
Ya inşallah, inşallah da yani sonuçta Defne'nin karnında bir bebek var. Demek ki kafası çok attı. Yoksa Defne bebeğe kıyar mı?
Kahraman Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Kötü bir şey mi var evladım?
Bir şey yok, siz merak etmeyin.
Tabii.
Ona ninniler söyleyeyim, uyuduğunu göreyim. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ben hamileyim.
Ya, ya. Bebek geliyor.
Tebrik ederim. Teşekkürler.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol baba. Efendim Elif.
Kahraman Bey, ya kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama burada herkes çok merak ediyor. Defne Hanım'ın durumu nasıl?
Yoğun bakımda. Atlattı sayılır.
Çok şükür. Peki siz nasılsınız?
İyi değilim. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Hala inanamıyorum.
Ya, çok zor bir durum bu ama atlatacaksınız. Göreceksiniz Defne Hanım da iyileşecek.
İnşallah, inşallah. Tamam. Ben size haber veririm. Sağ ol.
Peki, hoşça kalın.
Ne dedi? Nasılmış Defne Hanım?
Yoğun bakıma almışlar ama hayati tehlikeyi atlatmış.
Şimdi bunları konuşmanın hiçbir anlamı yok anne. Boş ver.
Bir şey söylemiyorsun ama kalbindeki öfke hiç geçmeyecek. Hiçbir zaman affetmeyeceksiniz beni, biliyorum.
Müşteriler gitti. Çok da memnun kaldılar. Tekrar ellerinize sağlık. Elif, iyi misin sen?
Aklım Defne Hanım'da kaldı.
Ya evet. Ama atlatmış çok şükür.
Ben anlamıyorum bunu. Bir insanın ölmek istemesi. Bu çok acı. Hiçbir şeyin çözümü ölüm olamaz ki.
Vallahi bizim de anlayamadığımız şeyler var aslında. Ama bana sorarsan belki de bizim bilmediğimiz bir şeyler vardır.
Belki de. İnşallah sağlığına kavuşur.
İnşallah.
Aranızdaki bir mesele deyip geçiyordum. Ama işin rengi değişti. Ne oluyor kahraman, anlat bana.
Baba şimdi hiç bu konulara girmesek.
Bak oğlum, bu kız gebe haliyle bu işe kalkışmış. Demek ki mesele ciddi. Ben de bu durumu bilmek istiyorum.
Baba hastaneden çıkınca sana her şeyi anlatacağım. Söz. Ama şimdi hiç bunları konuşmak istemiyorum. Ne olur baba.
Ziya Bey, sen yoruldun. Bak Defne de iyi. Hadi sen eve git artık.
Olmaz öyle şey. Ben gelinimin, torunumun durumunu öğrenmeden hiçbir yere gitmem.
Baba ben buradayım. Haber veririm size.
İnat etme Ziya Bey. Bu iskemle tepelerinde yorulacaksın. Hadi git eve sen. Hadi canım benim.
Annem haklı baba. Hatta sen de git anne. Ben buradayım, merak etmeyin.
İyi öyleyse. Ama en ufak bir durum olursa ara beni. Atlar gelirim.
Tamam baba, haber vereceğim. Söz. Hadi.
Bizi habersiz bırakma oğlum.
Tamam anne, tamam. Hadi gidin siz.
Doktor bey, durum nasıl?
Bütün değerleri sık sık kontrol ediyoruz. Şimdilik bir tehlikesi yok ama bu gece riskli.
Görebilir miyim?
Tabii ama çok fazla sürmesin. En fazla beş dakika.
Defne, hadi aç gözlerini. Hadi bak ben buradayım, hadi. Tamam. Geçti, geçti. Söyle yavrum. Tamam, tamam hayatım. Tamam canım. Tamam, tamam sakin ol.
Siz dışarıda bekleyin lütfen.
Gel.
Bu meseleyi sağda solda konuşmayalım. Hani eşimiz dostumuz duymasın. Bir de onlarla uğraşmayalım. Tamam mı Şükran?
Tamam.
Hah, geldiler.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Gel.
Nasıl oldun Defneciğim, şimdi iyi misin?
Defne biraz yorgun. Dinlenmeye ihtiyacı var. Çok korktum Defne.
Benim için her şeyin sonu gelmişti Kahraman. Yaşamanın, hayatta kalmanın bir anlamı kalmadı. En son hatırladığım, her şey benden uzaklaşıyordu. Yapayalnız tek başıma hissettim kendimi. Her şey anlamını yitirdi.
Yalnız değilsin. Ben varım.
Yoktun Kahraman.
Kim kurtarmış beni?
Şükran. O görmüş seni. Defne. İkimiz de çok zor günler geçiriyoruz. Bunun üstesinden gelebiliriz. Ama bana bir söz ver. Bir daha böyle bir şey yapma. Hadi yat dinlen sen biraz.
Elif.
Merhaba Meryem Hanım.
Merhaba.
Aa, Elif ne işin var senin burada?
Defne Hanım'ı görmeye geldim.
Defne rahatsız biraz.
Olanları biliyorum. Duydum Kıymet Hanım. Bir geçmiş olsun diyeceğim. Çok uzun sürmez. Gelebilir miyim?
Gel.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Niye geldin?
Buraya gelmeden önce ben de bunu çok düşündüm Defne Hanım. Ama olanları duyunca gelip sizle bir konuşmak istedim.
Sence hala konuşacak bir şey var mı Elif?
Az da olsa var. Aslında ikimiz için de durum aynı. Ben çaresizliğim yüzünden annemle kız kardeşim için girdim bu yola, hem de sonuçlarının ne olacağını bilmeden. Siz de anne olabilmek için girdiniz. İkimiz de mağduruz. Sonuçlar ikimiz için de ağır aslında.
Ama benim bir farkım var Elif. Ben ölümün sınırından döndüm.
Belki buna inanmayacaksınız ama ben gerçekten çok üzüldüm. Hiçbir şey bir hayatın karşılığı olamaz.
Ben artık hiçbir şey istemiyorum. Seni de görmek istemiyorum.
Sadece tek bir şey söyleyeceğim Defne Hanım. Bir konuda yanılıyorsunuz.
Neymiş o?
Ben sandığınız gibi biri değilim Defne Hanım. Benim kimsenin mutluluğunda, huzurunda, hayatında gözüm olmadı. Bebek doğana kadar bu konağa gelmeyeceğim. Doğduktan sonra bir daha beni görmeyeceksiniz.
Söyleyeceklerin bittiyse git artık.
Çok üzgünüm. Çok.
Elif.
Merhaba Kahraman Bey. Defne Hanım'ı görmeye geldim ben.
İyi misin?
İyiyim. Konuştuk biraz.
Hadi gel biraz konuşalım.